İş başa düştü. Bu delinmiş. Bunu bantlamak lazım. Her şeyi erkekler yapacak diye bir şey yok. Bak bunu ben de yapabilirim. İnşallah olmuştur. Akmıyor şu an. Yaptım galiba. Evet. Biraz bahçeyi gezelim. Bu dereotları yok. Evet, ne bu? Dereotu. Hepsi tohuma gitmiş. Ne kadar çabuk. Bunlar da toplanacak herhalde. Ve salatalıklarımıza bakalım. Alt yapraklarını hep koparacakmışız. Hatta bu minik salatalıkları da koparacakmışız ki daha sonradan daha çok yapsın. Bizim salatalıklarda erkek çiçek var mı? Aa, evet, erkek çiçek var. Bunları koparacağız. Burada var mı? Bunları da koparacağız. Bunları da ellemeyelim. Bu hafta sonu yeriz bunları. Semizotlarını. Çok seviyoruz semizotu salatası. Şunların alt yapraklarını hep kopartayım. Domatesler. Evet. Çiçek açmış hepsi. Çiçek açarken suyunu açarsan çiçekleri dökermiş. Azıcık açtık bugün. Çok yandılar diye kapatalım. Şimdi bugün de biberlerimizin alt yapraklarını yolacağım. Şöyle, şöyle. Bayağı güzel uzamışlar. Şöyle yapacağım hepsini sıradan. Ve minnak biberlerimiz var artık. Oy bebeğim.
Şöyle geçen hafta ip yapmıştık hepsine. Şimdi yamulan, bükülen varsa onları düzelteceğim. Güzel. Çok güzel. Sevdim sizi. Domateslerimize koltuk varsa onları kıracağım. Yani domateslerimiz böyle büyümeye başlamış. Olmasa da olur. Bu sene öğreniyoruz. Bir dahaki sene daha iyisini yapacağız inşallah. Bu arkadaşlar gene buradalar. O geçen sene, geçen gün bunları ben topladım. Ee, tabii ki de hiçbirine zarar vermedim. Gittim hepsini ormana bıraktım. Böyle.
Merhaba dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi kazık aldık. Bunlar böyle hazır satılıyor. Köşe bent. Hazır deliklerini de yapmışlar. dört beş tane deliği var. iki metre. Gayet güzel boyalı da. Kolay kolay paslanmaz. Böyle birkaç sene kullanılır bunlar. Hiçbir şey olmaz. iki metrenin kırk santimini toprağa gömüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi iler. Oldu mu?
Oldu.
Ya bir şey yok ki. Bir şey. Tut şöyle sıkı bu.
Bana doğru mu çekeyim?
Evet.
Evet. Elime vurdukça acıyor, anlamıyorum ne yaptığımı.
Tamam. Hı. Tamam. Ver. Devam. Tamam, ortadan dayak devam edememiş.
Evet.
Dayayacağız.
Tamam, şimdilik yap. Gerdirdiğin kadar gerdir. Sonra yapacağız. Gibi. Kesecek misin biraz?
Buradan böyle buna geçsem, buradan eğilip de geçsek.
Direkt bağlantılı mı?
Evet.
Hayır, yapma öyle.
Hayır hayır mı?
Evet. Öyle olmaz. Kısa değil mi o? Biraz kısa bırakıyorsun diyor.
Evet, kısa yap.
Kestin mi?
Yap.